Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün karnemi almaya gidiyorum. Karnemi çok merak ediyorum çünkü ilk defa bir belge alacağım. Aslında ne aldığımı biliyorum ama sizlere sürpriz olsun. Hadi şimdi okula gidelim. Karnemi aldım arkadaşlar ve şimdi size karnemi göstereceğim. Çok güzel bir belge aldım. Bakın, takdir belgesi aldım. Hem de iki tane arkadaşlar. İki tane takdir belgesi aldım. Çok çalıştım. Ortalamam gayet yüksek, 98. Arkadaşlar bu arada teşekkür alanlar ve belge alamayanlar üzülmesin. Bir sonraki dönemde daha çok çalışıp bu belgeleri hak edebilirsiniz. Bu arada sizin karnenizi nasıl yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Benim bugünlük videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.